I be that young rapping dude, might just trap with you.
Bu arada şu AK spreyini de herkes yapamaz yalnız gençler, onu da söyleyeyim yani. Birini aldım.
Down.
Onu da aldım. Uçuyor.
Enemy.
Lan oğlum ne oluyor? Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben adebayer. Gençler bugün sizlerle birlikte pubg Mobile Lite oynuyoruz. Biliyorsunuz pubg New State serverları kapadı. Bu sürede ben de PUBG Lite'a döneyim dedim. Hem ellerimiz ısınsın hem eskiden kanalda çok sevilen bir seriydi. Bir girdim oyuna, biliyorsunuz en son zaten as bitirmiştik. Kısa bir sürede as olmuştuk sizlerle birlikte. Bir baktım bronz olmuşuz tabi, bayağıdır girmeyince oyun sezonu falan sıfırlanmış. Bu birkaç gündür video gelmemesinin sebebi de oydu. Arada girip böyle rank kastım. Plat 1'e kadar falan kastım sanırsam. Şu an ligimiz plat olması lazım ki biliyorsunuz plattan itibaren PUBG'nin tüm oyunlarında zorlaşma başlıyor. Dedim bronzda video çekmekten iyidir. Biraz rank kasayım. Niye? Tuşları var ya, hala alışamadım. Kendi kendime yatıyorum yerde. Bunlar suyun karşısında olabilir. Adam geldi.
Hey, gerçek adam. Evet.
Bu bot olamaz çünkü bot böyle saçma sapan arkasını dönmez. Belki bu bottur. Vallahi eller bu arada hala alev. Onu da söyleyeyim.
Ne diyorsun lan? Ya.
Yettim galım. Ha, orada mıydı?
Hı hı. Hmm.
Bu arada şu AK spreyini de herkes yapamaz yalnız gençler. Onu da söyleyeyim yani.
Yakın.
Vallahi elimde AK varken bana yaklaşma reis. Eski AK'cilerden kim kaldı be? Bunlar demek ki şey taktiğini yapıyor ya. Meta değişmiş. Turtle'ı atlamak yerine Turtle'ın kenarlarını atlayıp lootlanıp basıyorlar. Sonradan geliyorlar hep. Ha, adamları gördüm de skopum yok. Bak te şuradalar.
Hı.
Skopum olsa kulübenin oradalar hep. Şimdi hiç sataşıp yerimizi belli etmeyelim. Yaklaşalım, öyle savaşalım, gel. Birisi yüzüyor, sana doğru geliyor. Ben çıkacağım şimdi sudan.
Dur şimdi. Ben mantara cover alayım da. Bir de susturucu var, anlamadım nereden sıktığını.
Kim bunu tekliği aldı ya? Gel gel bu tarafa gel. Kalabalık bura. Burada bir ton çatışma vardı. Nereye kayboldu bunlar ya?
Gel, burada adamlar var.
Lan! Ateş etmeyi bıraktı kendi kendine.
Tamamen hemen bitirmiyorum da arkadaşları gelsin. Reis suya niye atladın, gözünü seveyim.
Hiç mermim yok.
Helal lan sana. Gençler ben tek oyun oynamayı hiç sevmiyorum. Hep böyle birileriyle oynamayı seviyorum. Burada ayak izi var. Ne alaka?
Nerede? Nerede?
Açıklıktayım, kimse yok yani aslında. Bug'a mı girdi, ne yaptı? Sürünüyor da olabilir birileri.
Bana sıkıyor duruyor. Şöyle canım.
O yüzden One Man Squad yerine böyle girdim ve gayet de güzel oynuyoruz ya. İkimizin oyununu ben seviyorum. Çok uyumlu oynuyoruz. Ya ateş etme tuşu basmıyor gençler ya.
Bir sıkıntı var ya ben de.
Bu Light'ın hala bir sürü problemi vardı, çözememişler. Ben ona sinir oldum. New State çıksa da kassak sabaha kadar ya. Bunun arkadaşı kesin buralardır, o tarafa doğru koştuğuna göre.
Arkadan biri geliyor.
Helal ki. Valla harita küçücük kaldı, ona rağmen 18 kişi var diyor. Bu yüksekliklerde ne kadar çok pusucu var ya. Öyle oyun kazanacağıma kazanmam daha iyi kanka. Yani yatıp oyun mu kazanılır Allah aşkına? Ha, sıkıyorlar.
Nerede?
Gördüm. Oha çok kişiler lan. Dağda da var, solda da var, şurada da var.
Ortadaki düştü daha. Bayağı sıktım hem de.
Ben de kaç tane kafa attım sayamadım yani. Koşacağım ben üstüne.
Ulan mermim bitti. Yoksa çok iyi gidiyordu. Düştü sonra.
Birini aldım.
Hiç bir tane yok. Hiç.
Mermim bitti. Onu aldım.
Şu bayılttığımı kaldırmasına izin vermeyelim.
Şurada adamlar yatıyor ikisi de. Korkak herifler.
Sağdan koşuyor, sağdan koşuyor, sağdan koşuyor.
Onu da aldım. İşte böyle aksiyonla gelin bana ya.
Sol taraf adam dolu şu an.
Soldakileri aldım. Şurada bak yerde yatıyorlar.
Ağaçta duran var.
Ha koşuyor.
Bak ağaçta duran var.
Öyle video durdu yolun ortasında, kafayı yiyeceğim. Kırmızı alan var, buradan kaç.
Al mermi al sen.
Dur dur, şimdi değil. M4 ile oynayacağım mecbur. Solda adam var.
Nerede solda? Gördüm. Düştü.
Of of. Yandık, öleceğiz.
Bu kadar kişi aldık, ölmeyelim kırmızı alana be.
Yandık lan. Nerede nerede, sana mı sıktı?
Kanka. Nereye kaçıyorsun? Allah aşkına ya. Bu oyunda harbi sıkıntılar var.
Hey. <laughs> Allah.
Direkt mi öldün? Alan bitince geleceğim. Gelirsen ben de riske gireceğim.
Girme, çok kötü.
Öldün mü lan?
Vallahi öldü.
Neyse sıkıntı yok. Kaç kişi kaldı?
Affetmiyor ki.
4 kişi kaldı benim dışımda.
Koşuyor önünde. Beyaz. Pink var bayağı onda. Vursana.
Bekle. Her şeyimi hazırlayayım. Onlar çok kişi. Birine vursam dördü de bana dönecek şimdi. Biraz taktiksel oynamam lazım.
Cover al.
Ben pozisyonumu alayım da rahatça oyunu kazanalım ya.
Geldi önünde. Ne yapıyor ya? Dönüp bir vurmayı, arkanda araba var. Ezileceksin İsmail. <clears throat> Füze. Füze şov yapıyor. Nerede lan bu? Sen alana git.
Bunlar yatıyor ya. Biri öldü alanı.
Sürünme sesi. Sürünme sesi geldi zaten. Yok, ölmemiştir.
Öldü öldü. <laughs> Bombaya mı öldü, şeye mi öldü? Bombaya ölmüş. <laughs> Daha fazla PUBG Lite videosu istiyorsanız beğenerek bunu belli edebilirsiniz. PUBG New State çıkana kadar Lite çekmeyi planlıyorum. Bu videoda böyle bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.